Hakan Hatipoğlu 28 Kasım 1979 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. İstanbul'da Burgazada'da büyüdü. Aslen Çanakkale'lidir. Işık Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirdikten sonra Marmara Üniversitesi İşletme Bölümünde yüksek lisans eğitimini tamamladı. Üniversiteyi bitirince reklam ajanslarında iş hayatına atıldı. Sonra da kendi adına bir reklam ajansı kurdu. Hakan Hatipoğlu, Adalar Spor'da aktif olarak stopu oynamakta ve milli takımda yer almaktadır. 2013 yılında Akdeniz Oyunları'nda Türkiye Stopu milli takımında yer aldı. 300 defa milli takımda yer aldı. 2009 yılında Acun Ilıcalı'nın sunduğu Var mısın Yok musun adlı yarışmaya katıldı. 250 programda yarıştı ve yarışmada 132.000 TL ile ayrıldı. Var mısın Yok musun yarışmacısı Gizem Akın ile evlendi. 2010 yılında Erdal Beşikçioğlu'nun başrolünde oynadığı Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi adlı dizide Selim karakterini 80 bölüm canlandırdı. TRT Spor'da spor programı sundu. Hakan Hatipoğlu 2010 yılında 17 Nisan 2010-18 Eylül 2010 tarihleri arasında yayınlanan Acun Ilıcalı'nın hazırlayıp sunuculuğunu da yaptığı Yarışanlar Var mısın Yok musun yarışmalarından seçildiği Panama'da yapılan Survivor Kızlar Erkekler yarışmasına katıldı. Gizem Akın'ın da katıldığı Survivor'ın şampiyonu Merve Oflaz olmuştur. Survivor adasında evlenmeye karar verdiler. 2013 yılının Ekim ayında 31 Aralık 2013 gecesine kadar yayınlanan 1 Milyon Kimin adlı bilgi yarışmasında yarışmanın jüri üyeleri Bülent Özveren, Okan Bayülgen ve Gülben Ergen olurken yarışmanın sunucusunu Pelin Çift ile birlikte yaptı. 22 Şubat 2015 tarihinde TV8 ekranlarında başlayan Survivor All Star adlı yarışmaya katıldı. Hakan Hatipoğlu 24 Temmuz 2010 tarihinde Gizem Akın ile evlendi.